Açtın mı? Ateş. Biraz önce koştuk. Ee, yaklaşık olarak üç bin altı yüz koştuk. Doğru mu?
Evet.
Bu da onun şeyi, ee, meyvesi.
Maşallah.
Biraz acı terapi maşallah diyelim. Bir at üç bin altı yüz metre koşunca ne hale geliyor? Koşu videosunu da atacağız inşallah. Birleştir atarız olmazsa. Bu hafta tuzlukçu yarışında Ateş'le birinci olacağız.
İnşallah.
Emre kardeşim ver Emre seni çekeyim. Emre at sahibi.
İnşallah herkesi bekliyoruz Tuzlukçu'ya pazar günü.
Evet, atın sahibi, hazırlıyoruz, emek veriyoruz.
Saat ikide yani.
Görüyorsunuz buharlar. Buhar, buhara yani. Buharayı görüyorsunuz. Doğru Göz At Çiftliği. Biz buradayız. İşin sadece keyif kısmındayız. Hayvanımız da bayağı terli. Çok bekletmeyelim. Manejı salım. Aç Emre şeyi. Sen kapıyı aç. Şşş. Hafif lonç yaptıralım. Dur bakayım, tersten almıyor. Tersten alıyor. Haydi bakayım bir koş. Hay. Bayağı buhar olmuş Emre.
Evet maşallah iyi koştu ya.
Yatacak, yatsın mı?
Yatsın sikeyim.
Formda. Şimdi bunu izleyenler zayıf diyecek at ama atın formda olduğunu yarışta hep beraber <laughs> göreceğiz inşallah. Haydi oğlum. Haydi Ateş. Heyecanlı. Emre bunu biraz hafif şöyle hafif tempoyla yürüt.